Ses.
Şeyini aldım.
Selam. Geliyor mu sesim?
Aboneliğini. Oo Levent abi.
Selam abi.
Selam. Nasılsınız?
Ne haber?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyi abi, ne olsun işte, aynı devam.
Ben de şunun ayarlarını yapmaya çalışıyorum. Sesim çok az gidiyor gene. Benim bu mikrofondan herhalde ya. Bu wireless'le bağlanıyor ya, ondan galiba.
Aynen. Aynen, onun ayarlarına bakman lazım abi.
İşte gürültü engelleyicileri falan koydum.
Kısıyordur o.
Ondan sonra güçlendirici koydum ayara. Şimdi onu deniyorum. Açtım yayını. Baksana bir sesim nasıl geliyor.
Dur bir bakayım dur. Ee, hemen açıyorum. Bir saniye. YouTube. Hah, açtım.
İşte gürültü engelleyicileri. Heh, düzelmiş değil mi?
Şu an çok iyi.
Heh, filtreler halletti.
Aynen aynen.
Şimdi,
Heh, o ne lan?
çok yüksek değil değil mi sesim?
Dayı. Yok yok, on numara.
Gayet on numara değil mi? Oldu, düzeldi.
Dur bakayım. bin seksen p değil mi? Aynen tamam. Kasmıyor da.
Sesim aşırı yüksek değil mi ya?
Dayı beni baya...
Çok yüksek değil değil mi sesim? Yüksek değil değil mi sesim?
Yok yok, gayet iyi.
Oldu, düzeldi.
Vallahi buraya geldi yani hani o kadar.
Biraz yüksek ya bu. Bir dakika.
<chuckles>
Filtreler.
Benim
Vallahi sen ben sana söyleyeyim mi? Yansıyan ses daha netti.
<laughs>
Şimdi bir dakika. Onu biraz düşürdüm. Şimdi yankıya girdi bu da ya. Şimdi ses nasıl oldu ona bakacağız. Bakalım. Biraz kıstım. Şimdi nasıl acaba? Bence düzeldi.
Yani iyi. Bana biraz kısık geldi ama
altı yapalım o zaman şöyle. Altı buçuk olsun. Şimdi böyle bak bakayım. Şimdi nasıl oldu?
benim kulaklar biraz sıkıntılı da belki ondandır.
Şimdi iyi galiba ya.
Hı.
İyi. Ee, Ya şey dün akşam bir de ondan önceki akşam işte bu Warband'a baktık. Seçkin'de de çok değiştirmişler. Onu biraz çözmeye çalıştık. Şimdi de bir öğrendiğim kadarıyla yayın yapayım dedim ama bakayım nasıl olacak.
Hı.
Ay, yıllar sonra ilk defa.
Yap yap abi. Şeyi de
Bu arada benim yayın kalitem nasıl?
şeyi on numara.
Neden biliyor musun?
Hı.
Sen ayarları kendin mi yapmaya çalışıyorsun?
Yo, otomatik yaptırıyorum.
E niye? Şunun sesi.
Düzelttim ben ya.
Onu otomatik ha otomatik yapacaksın onu.
Benim de düzeldi.
Mis gibi.
Aynen O B S'te şeyi varmış. Buldum onu.
Aha, ben zaten daha kurarken gösterdi bana. Direkt otomatiğe verdim. Senin bağlantına göre otomatik yapıyor. Hiçbir şey ayarlamıyorsun.
Aynen aynen hiçbir şeye bakmana gerek yok.
Sadece şey dedim yani altmış F P S'nin altına düşmemeye çalış dedim. Öyle bir ayar var.
Teknolojiye.
Sizler nasılsınız? Doğukan, Sercan.
İyi ver olsun.
Şükür.
Ya Sercan bana yazmışsın haklı olarak. Ee, bir dinleyin de dinleyin. Şimdi bir akş iki akşam önce misafirlerim vardı.
<laughs>
Ya tabii mümkün, mümkün değildi. Dün akşam da Seçkin bendeydi. Bu oyunu bekliyorduk. Şu bana geldi beraber bakalım diye. Şimdi o bana gelmişken ben tutup başka oyun oynayamazdım. Yazdım.
Ulan sanki multiplayer oynayabiliyorsun da konuşuyordu.
Hayır, yan yana beraber oynadık, oyunu çözdük falan. Baktık yani o multiplayer oynamayı gerektiren bir şey değil ki.
<coughs>
<clears throat> Hatta bende kaldı o. Bu akşam da gelecek.
Bugün de yayın var. Yarın da uzaylılar ziyarete geliyor. Ah be abi be.
Ya siz oynadınız mı?
Oynadık.
Bitti mi oyun?
Yedik oyunu.
Ya, e, bayağı ağzına s- Hı
Bitmedi tabii ki de. Yani oyun bitiremez. Gal- Galaksinin daha ne kadar tarafı var da. <clears throat> Ama benim aklımın almadığı oyunda şey şu: iki gemi var.
hı
Silahlar standart. Silahlara upgrade yapamıyorsun. Kendi kullanıcının kendi kullandığı tüfekleri vesaireleri diyorum.
hı hı.
Ama galaksinin biz iki parçasını açtık. Yedi parça daha var açılacak. Hani ne fark ediyor da o yedi parçada ne oluyor sorusu aklımda bir sıkıntı yani şey yani soru yani.
Hmm.
Erken erişim olduğu için içeriği ne kadar daha geniş merak konusu.
Bakarız ona da ya.
Ne oynuyorsunuz ya?
Jump Space diye bir oyun.
Ya Jump Space diye bir uzay oyunu var. Çok güzel.
Hmm.
Geçen oynadık. Ya şey uzay gemisini dört kişi yönetiyorsun.
sekiz dolar.
İşte birlikte görevlere gidiyorsun. Savaş esnasında birisi tamiratlara bakıyor, biri tarete geçiyor, öbürü gemiyi kullanıyor falan. Bayağı kapsamlı güzel bir oyun. Bayağı eğlendik. Şey gibi ya neydi o oyun adı? adı? Ee,
Sea of Thieves. Onun gibi mi?
ha, aynen aynen ona benziyor.
He, tamam.
Güzel.
Ben de bu oyuna sardım. Aldım bu oyunu ben.
Hangisi o şey, zombiliği mi?
Hı, aldım.
Evet.
Ee, şimdi bu oyunda oyuna başladıktan oyun içinde bir ay geçtikten sonra elektrik,
Hmm.
biraz sonra da su kesiliyor tamamen.
Hmm. Sen o arada e, hazırlayacaksın onları değil mi?
Ondan sonra ondan sonra zamanla da işte hava soğuyor. Şartlar daha zorlaşmaya başlıyor.
Hı hı.
Falan filan. Ona hazırlık yapıyoruz işte.
Oo, çok keyifli bir oyunu bence söyleyeyim.
Ben şimdi
Ya bu bildiğin şey ya, bu bir tane oyun var ya üstten görünüşlü, ona benziyor.
arada Horde da geliyor. İşte şimdi
Evet evet, ona benziyor. Onun üç boyutlusu onu böyle şimdi Sercan çözüyor onu biraz çözsün. Ondan sonra bize liderlik yapsın, oynayalım işte.
Project Zombi diyorsun sen.
Abi bu nasıl bir dayıdır ya Viking. <chuckles>
Güzel olmadı mı?
Fazla fazla içmiş abi bu belli.
Bu arada yayında yayında sizin sesleriniz geliyor mu acaba ya?
oğlum kapı açık zaten.
Büyük ihtimalle geliyor.
Ne oyunun gerizekalı.
Yani Discord'undaki yani Discord'daki sesler yayına da gidiyor muydu? Hatırlayamadım.
Gidiyordu.
Evet, benim yayınımda Allah ne versin.
Sen o oyunu yakala desene abi, oyunu yakala desen Discord'u almaz.
Oyunu yakala dedim ben.
Discord'u da yakalamış. Onu kapat.
Hayır. Yakalasın. Hayır, Discord'u yakalamamış olabilir. Ben yakalasın istiyorum. Onun için ne yapmam lazım?
Ha, Discord yakalıyor ya.
Ben oyunu yakala dediğim zaman Discord'u da veriyor. Şu arayüzlerini kapatmıştım.
Abi ben sesi ayarladıktan sonra bir, bir, bir ayar yapmadım. Kendi default halinde bıraktım. Benim sesim, senin sesin, Discord'un sesi, her şeyin sesi dahil içine. Tam paket olarak.
Ben ses ayarlarında sadece şey yaptım. Mikrofonu seçtim. Mikrofonumu seçtim, o kadar.
Hayırlısı.
Bir yayından bakayım bakayım sizin sesleriniz geliyor mu? Bir dakika, bir konuşmayın. Bir dakika şunun sesini açayım bir dakika.
Google Chrome neden şey yapmayı pardon Gemini diyor ki bildirim çıktı. Yerel ağınızdaki cihazlarınızı arayıp bulmak için izin istiyorum diyor.
Bir, bir dakika.
Gemini ne yapacaksın lan yerel ağımı ben?
Allah Allah.
Doğukancığım bir saniye durabilir misin? Bir, şey- bir dakika, bir saniye.
Tabii abi.
Evet geliyor ve sizin mikrofon kaliteniz benden daha iyi ya. Ya bu
Sizinki de benim oyun yayınımda zaten ben de benim sesimden daha iyi çıkıyordu.
e, ya çok ilginç bir şekilde bu kulaklıktan çok memnunum Doğukan. Bu şeyden. E, SteelSeries'den. Ama mikrofondan memnun değilim ya.
Hı hı.
Mikrofonu böyle metalik mekanik gidiyor.
Yani bir şey diyemem abi yani genel olarak oyuncu kulakları kulaklıkları genel olarak öyle.
Yani böyle ama daha önceki benim Asus'un kullandığım, daha önceki hani yıllar evvelki yayınlarda kullandıklarım, kullandığım vardı ya, onun mikrofonu hala on numaraya. Ve o da kaldırılmış ya. Aynısından alacaktım. Üretimden kalkmış. Acaba o seri neyse o serinin yenisini mi almak lazım? Kablolu.
Aynı mikrofonu kullandıklarını göstermez abi bu.
Hı hı. Nasıl yapacağım onu bilemedim ya. Şimdi denemek için de onca para verip kulak alınmaz ki. İki tane aldım. Bende bir tane daha var aslında Asus. Ee,
Abi s- mikrofon alacaksın mikrofon.
Senin mikrofon
Gözünü seveyim. Diyorsun ki ben diyorsun yayın yapacağım diyorsun. Ama mikrofon almıyorsun. Olur mu bu? Yani ben arabayla yarışacağım ama arabam yok.
tamam bir tane güzel bir mikrofon seçer misin bana? Alayım onu ben.
HyperX abi benim kullandığım. Benim sesim nasıl geliyor sana? Ben yayıncı mikrofonu kullanıyorum.
Tertemiz.
E tamam HyperX
Tamam onun bana linkini atar
Yani
alacaksın.
mısın? Satın alayım onu.
Ben araştırıp aldım. Tamamdır abi atayım. Fiyat performans ve en güzel alınabilecek mikrofon bu.
Tamam abi. Onun haricinde bu kulaklık on numara. Yani şarjı otuz iki gün gidiyor ya. Yani ses kalitesi falan süper ya.
Yok, SteelSeries'in kulaklıkları çok iyidir ya. Ömürlük yani alırsın altı yedi sene hiç sorunsuz kullanırsın.
Ya bende bir şey oldu. Ee, bunu e, ben yanlışlıkla düşürdüm. Bu e, kulaklığın açma, hani sesini açma kapama tuşu var ya, yeri var ya.
Hımm.
Orası e, tam dibine getirdiği zaman bir taraf gidiyor, azalıyor, çoğalıyor falan, böyle elimle ayarlıyorum onu.
Onu abi garantiye versene.
Garantiden çıkmıştır. Ben bunu alalı neredeyse iki sene olacak. Servisine göndermek lazım.
He.
Ayrıca kullanıcı hatası o.
Tabii canım. Yani ben zaten kabul ediyorum.
Bunu yaparlar abi. Yaparlar abi onu.
Yani servisine falan göndermek lazım. Bakacağım şimdi burada oyuna da öğrendim biraz. Oyunu şey oynayacağım. Ee, sadece yağmacı şeklinde oynamaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak.
Bakalım bekliyorum.
Hmm. Oyunda karakterlerin e, hani onurdu, işte hesapçıydı bilmem ne özellikleri e, artık köylere girdiğinde bazen köylerde ya da şehirlerde olaylar oluyor. Orada senin karar vermeni istiyor. Verdiğin kararlara göre o title'lar değişiyor. O, o title'ların özelliği de e, başka ırkların lordlarını kendi ırkına, krallığına çekmek isterken, konuşurken orada etki ediyor.
Hımm.
Adam diyor ki sen götün önde gidene benziyorsun. Ben sana çalış.
He, sen üçkağıtçısın diyor mesela. Sana güvenilmez diyor. Ya da sen çok onurlusun, sen her yola giderim diyor falan. O tip şeyler. Gözleri ne kadar çok çekik ya. Çekik gözlü mü o Viking olur mu lan? Olmaz.
Değil mi?
Vallahi yapmak isteyen yapar.
Göz derinliği ne? Ha şu. Şu mu? Şu. Ortala. Göz yapısı. Şu iyi. Hı.
Sınavını sikeyim senin amına koyayım ya.
Oğlum, oha ne küfrettim be.
Bence gayet standart da abi. Çok da şey değil ya.
Yani standart benim her zaman söylediğim sözcüklerden biriydi.
Evet ya, standart bir sövüş.
Ha bu arada O B S'de şey var.
Benim oyun eşyalarım her zaman
E, onu da sorayım. Chat sayfası var.
Standart sözlük sövmelerinde.
Ayarlarken chat sayfası veriyor sana. Ama onu ben e, oyun oynarken ekranımın üstüne gelmiyor. Bu arada Kara Ayaz hoş geldin.
Abi onun için genelde ayrı uygulama ya da şey kullanmıyorlar mı?
He. Şu an yazıları tam göremiyorum da yan laptop'tan bakıyorum.
İkinci ekran. Ben öyle.
O da tabii uzak biraz. Geç gördüm ya.
<coughs>
Genelde ikinci ekran kullanıyor yayıncılar. Özellikle ufak böyle bir L C D ekran alıyorlar. Yana koyuyorlar. Bütün ekran chat veriyorlar ona. Mis gibi.
Ha, bu chat'i bütün ekran nasıl vereceğim YouTube'da? Ben onu veremedim ya.
Abi e, iki yol var. En e, güzeli, basiti Windows'un kendi içinde zoom diye bir özelliği var. Ekranın seçtiğin bölgesini zoomluyor.
Hmm,
Bütün ekranı kaplayacak kadar büyütüyor bozmadan.
hmm.
Ona tıklıyorsun, chat'i zoomluyorsun, ekrana oturtuyorsun, böyle duruyor orada o.
Başka ne yöntemi var? Bu, bu büyütülmüyor tabii değil mi? Burada.
Ee, yani ekranda gördüğün görüntüyü büyütüyor bu abi. Yani hani ne olduğu bağımsız.
Zoom diye mi arayacağım onu ben?
Evet, direkt zoom ya hmm, zoom muydu lan? Ek- büyüteç, büyüteç.
Ha büyüteç. Ya öbür laptop'tan açtım da çok küçük kalıyor yan masada. Kendi masamda yer açamadım henüz. Büyüteç şeyle değil mi?
Hı hı.
yağmur toplayıcı yaptım. Çünkü su da kesilecek yakında. Senin ben yolunu yordamını. Neyse.
Heh.
Ah,
Bunu biraz daha büyütebiliyor muyum? Hı.
sövme çıkıyor.
Valla yüzde üç yüz, yüzde dört yüz, yüzde beş yüz.
Tamam gayet şu an büyüdü ya. Fena değil. Tamam. Gayet güzel oldu. Yayını göremiyorum ama olsun. Bir sıkıntı yok.
Eskiden yayın vardı boşver.
Yayında takılma falan yok zaten herhalde muhtar.
altı bin bitle yayınlıyor.
Ya hem şey yaparsan mesela ben geçen hata yaptım. Hem e, Discord'u hem şeyi açtım. O zaman yapıyor takılma. Ama Discord'unkini kapattım.
İki birden, iki yerden birden upload yapıyorsun yani gayet <laughs> gayet saçma olmuş.
Hmm, şeyi kapattım işte Discord'unkini.
Bir de Discord şu an boost'lu olduğu için bin seksen düz, yani yüksek çözünürlük yayına izin veriyor. O yüzden şey.
Ben bin seksen yaptım zaten ayarı. Şeyden, telefondan da şeyi açayım.
Ne kadar yorulmuş olabilir acaba?
Ee, kanala giren çıkanı takip edeyim. Nereden şey yapıyorduk?
Oğlum özürlü müsün? Niye zıplayamıyorsun? O kadar yorulmuş olamam herhalde. İyi. Görmek istiyorum.
Ha, şu an üç kişi var gözüküyor. Biri Kara Ayaz herhalde, biri Muhtar. Üçüncü kişi kim? Onu bilemedim. Bakayım. Gözüküyor mu burada? Yok, gözükmüyor.
Solar panelleri başka bir evin, çok lüks bir evin bahçesinden çaldım.
Ha, şu an dört kişi olduk. Bizden biri var mı? Bir tek muhtar mı var bizden bir yayında?
Hırsızlık abi ya. Vallahi hep hırsızlık peşindesiniz. Olmuyor böyle.
Hı?
Ne abi?
Bana mı dedi Okan?
Sercan ya da Doğukan, siz şu an benim yayına bakmıyorsunuz değil mi?
Yok abi ben
Tamam.
Hayır.
ancak solar panel taşıyorum.
Bir dakika, bir dakika. Ha, anladım, tamam. Evet, şu an bir tek Kara Ayaz'a ismen hitap edebiliyoruz. Öbür arkadaşlar kendilerini gizliyorlar. Biri de muhtar. İki tane gizli izleyicimiz var. Evet, şu karakterimizi yapalım artık.
Bot robot.
Ee,
Senin ben sınavının var ya, ah, söylemek istiyorum. Yani bu Snap'la kim uğraşıyor Doğukan oyun yapanlardan?
Swap mı abi?
Snaplama işi Doğukan. Yani bir yere.
tokatlama mı?
Tek, yani genelde technical şeyler, developerlar uğraşır. Technical art- artistler.
Ya Doğukan'ın götünü sikeyim ben. Başka bir şey demiyorum yani şu anda.
Developer. <chuckles>
Ha, bunu yapan çocuğu döveceğim ben. Bunun başka çaresi yok ya.
<chuckles> Seni bulacağım oğlum.
<laughs> Çıldırıyorum amına koyayım burada şu an var ya, görmen lazım.
Oğlum bu büyüteci ben kapatayım dedim. Bu nasıl bir şey oldu lan? Bu düzeltemiyorum bunu.
Ekranın nerede ol neresinde olduğunu bulman lazım.
Bunu nasıl bulacağım oğlum? Heh, kapattım.
Abi alt e, alt taba basılı tuttun. Gerçi o da büyüyor. Ee, başlat menüsüne bakman lazım Sercan abi çok iyi değil.
Oğlum bu ne lan? Kapatamıyorum bunu ben.
Ağlayacağım şimdi. Oradan yemin ederim ağlayacağım.
Kapatamıyorum bunu. Çok komik.
Şuradan dedim ya.
Orada bir yerde abi. Yani alt, başlat menüsüne getir mouse'u. Mouse'la hareket ediyor ya görüntü. Başlat menüsüne getir, sağa doğru böyle gel. Büyüteci bul, kapat.
Ya, hak etmiyor bu küfür Doğukan, sen söyle.
Abi e, maksimum böyle galiba ya koyabileceğim, ben sana söyleyeyim.
<clears throat> Ya gölge yapmak istemiyorum şuna da. Güneş vurduğu zaman.
O gölge sayılıyor mu?
Abi bu amına koyayım oyunda her şey çok gerçekçi ya.
Abi o gölge sayılıyorsa ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bayağı saçma bir e, geliştirme var bu oyunun arkasında. Bak öyle böyle değil.
Ama sınav konusunda ebelerine
Snap, Snap ne ya?
Ama şöyle bir şey var abi. E, bence buradaki sorun yani Snap'te değil, neden? Çünkü sen zaten bükük olan bir güneş panelini aynı plakaya oturtmaya çalışıyorsun ya. Onun ucuna eklemektense bükük panelin bükük kısmını tam öbürünün altına eklemeye çalışıyor. Panel eğimli olduğu için de biraz yukarıda kalıyor.
uzak aram vereyim, ne yapayım? Şöyle bir şey yapayım mesela.
Yani evet, bir tık ara verebilirsin ya da şey çevirebiliyor musun bunu kendi etrafında?
Böyle mi? Oğlum o zaman güneşe karşı götün dönmüş olur.
Ha.
Güneş diğer taraftan geliyor.
Hmm, evet eğim çok oluyormuş. Tam bir şey diyemem. Mecbur aralıklı koyacaksın o zaman. Panel düz değil çünkü, düz olmadığı için. Onlar da şeyi, snap'i şeyden almışlar bak. A, panelin ayakları var ya. Pivotunu ayak noktalarından almışlar panelin, o yüzden. Pivotu panelin çerçevesinden alsalardı
Değil mi öyle? Değil gerçi. Yine yok.
yine yamuk ama.
Ama bunu yok. Ben bunu bugün bütün gün bununla uğraşacağım.
<laughs>
Ee, oğlum bozuldu bu, düzeltemiyorum lan. Bu büyüteci de bulamıyorum. <laughs>
Ya sen de oğlum iki dakika bir şey bozmadan duramıyorsun ya. Ne güzel çalışıyordun. Mistik var oynuyorsun. Niye oynuyorsun?
Allah ya, bozdum bu işi, bir dakika.
Abi büyüteç yani e, çalışan ekranında bulabilirsin. Aynı aynı şey zaten Windows. Altta vardır. Başlat menüsünde altta büyüteç diye var yani işte seçenekler.
Yok abi yok, orada yok. Ama
Mümkün. Mümkün değil.
tam ekran moduna geçtiğim an büyüteçteki gibi çıkıyor şu an benim YouTube.
Allah'ıma şükürler. Hiç yoktan iyidir. Ulan kaç panel var bende? bir, iki, üç, dört, ha beş, ha altıncı paneli getirmedim doğru ya ben. Araba almamıştım. Bir sebepten dolayı.
Bozuldu, <laughs> düzeltemiyorum. Ay anasını ya.
Abi görev yöneticisini aç, büyüteci bul, kapat. Yani büyütecin görev yöneticisinde de çıkmaması mümkün değil. O zaman başka bir sorun var demektir yani. Büyüteç kapanmış, ekran şeyi ay- çözünürlüğü değişmiş demektir. Ki o da garip bir...
Bir tek Google'da Google çalışıyor gözüküyor. Yani e, benim yayının yarısı çıkıyor YouTube, şeyde YouTube'da.
Sen şimdi kendi ekranında bu şeyi bulamıyor musun büyütecini?
Ay büyüteç şu an çalışmıyor gözüküyor da. Ya sana nasıl anlatsam?
O zaman ekran ayarlarına gidip tekrar çözünürlüğü yeniden eski çözünürlüğe ayarlayacaksın. Ama büyüteç çözünürlüğü değiştirmez normalde. Sende nasıl öyle bir sorun yaratmış olabilir bilmiyorum.
Masa üstünde bir sıkıntı yok zaten. YouTube açıp yayınımı açtığım an yayınımın yarısı gözüküyor.
What the f-
Ya boktan şeyler beni bulur zaten.
Ya valla belgeseli çekilecek adam.
Başka bir yayını aç, başka bir şey açtığım zaman olmuyor. Bir tek onda.
Microsoft'un gelip senin evden yayın yapması lazım.
Allah.
Bu Skinwalker çiftliği var ya. <laughs> Bu Levent abininki de <laughs> Microsoft Walker çiftliği.
Ya bunu
Evinden çe- paranormal aktiviteler Windows üzerinden.
çok komik bir şey oğlum bu niye böyle lan?
Abi doğruyu söyle. Cehenneme açılan bir portal mı var evinde? Ya da bilgisayarında. <laughs> Daha doğrusu.
Bilgisayar, bilgisayarı kapatıp geri açacağım.
Nasıl her şey bozuk olabilir bir insanın ya?
Aha, bir dakika. Bu mu?
Gerçi çiftlik işi de uyuyor. Seninki çiftlikti değil mi abi? Va- Malikane mi çiftlik miydi seninki?
Oyundaki mi?
Şey yok, oyundaki değil ya. Levent abinin oturduğu şu anki ev.
Apartman dairesi en üst kata çatı katında oturuyor ya.
Öyle miydi? Sen tek katlı değil miydi ya? Senin müstakil değil miydi ya? Ya ne bileyim abi, adam jipten jipe atlıyor ya.
Ya yok oğlum fakirlikte araba alamıyordum. Sen diyorsun ki jipten jipe atlıyor.
Bak Sercan beni çözmüş lan. Sen yıllardır beni çözemedin ya.
Adam on senedir araba alıyor görmüyor musun?
Sercan fakir olduğunu <laughs> kabul ettin mi arkadaş?
on senedir araba alıyorum ama ben her şeyi ayrı almaya çalışıyorum. Yani arabayla gidip gelmesi olmasın diye.
<coughs> Neyse çıldırmak istemediğim için buna daha fazla ellemeyeceğim, böyle bırakacağım.
Ne oldu, cevabımı beğenmedin mi?
Yok şey. Pa paralele çıldırıyorum ya şu an seninle bir alakam yok.
Yok, bozuldu, bu düzelmiyor. Bu neyin nesiyse düzelmiyor.
Levent yine zart diye geldi. Zort diye bir şey daha bozdu.
Ya hayret bir şey ya. O büyüteç falan açık değil ha. Kapattım yani onu. Ama YouTube'da benim yayınıma girdiğim an yayının yarısı gözüküyor. Böyle ekranın dışına taşmış her şey.
Anladım abi de sen şu an kendi derdine düştün. İzleyicilerine yayın sunamıyorsun.
Ha.
Ben olsam sıkılır çıkardım.
Şu an zaten yayın yapmıyorum. Yayın ayarları yapıyorum.
Hmm. Olmuyor işte abi.
Daha yayına başlamadım.
O Poyraz, Poyraz mıydı?
Memnun değiliz. Şikayetçiyiz.
Bilmiyorum. Demin söyledim. Mesela o adam ne yapsın?
Ha.
Geldi dedi abi Mount and Blade yayını görelim dedi. Adam niye?
Aynen şikayetçi.
Aynen büyütecim büyümüyor. <giggles> Benim büyüdü kaldı.
Bilmem nenin çükü düştü.
Ama neyin nesidir ya bu?
yirmi dört dört bölüm.
<chuckles> yirmi dört. yirmi dört abi.
Allah Allah ya.
Anime gibi anime.
Has anime ya.
E, herhalde canım. Bölümler bir de bir saatmiş. Var ya bak <chuckles> anime izlemeyi bırakın.
Bilgisayarı yeniden kapatıp yeniden başlatacağım. Belki düzelir ya.
Bunlardan pil mi alıyorsun abi sen?
Bak şey, şeyini söktüm. Ee,
Muhtar, sen bu oyunu biliyor musun?
um, ampulünü söktüm ampulünü.
Ben oyunu oynadım abi. Çok oynadım.
Benim evin ampulü patlamış da fark ettim kapının. Komşununkini söktüm getirip kendi eve takacağım şimdi.
<chuckles> Çok güzel.
<coughs> Bak ışığım yanmıyor görüyor musun? Ne yanmıyor lan?
Muhtar, benim yayında her şey tam gözüküyor mu? Bir baksana.
Bakayım abi bir saniye.
Yayın mı böyle acaba?
Yok abi, göğüsten aşağısı görünmüyor.
İşte onu diyorum. Neden böyle oldu bu?
Abi kapat aç bilgisayarı. Bir yeniden baş.
Hayır.
Yayın şeyin, yayının şeyini kapat. O B S'i kapat aç.
Yayın